Selam. Ben elin kızı. Hani şu ailelerinizin öve öve bitiremediği, sizi sürekli kıyasladıkları elin kızı var ya. Hı, işte o benim. Hani elin kızına bak, en iyi okulu kazanmış. Elin kızı var ya, sınavda tam puan çıkarmış. Aman diyeyim, sakın. Sakın bu oyuna gelmeyin. Sakın bu oyuna gelip kendinizi benimle kıyaslayıp moralinizi bozmayın. Bu videoyu izleyen veteriner arkadaş. Ya ben sana çok imreniyorum biliyor musun? Ben de veteriner olmak istiyordum. Keşke ben de şimdi senin gibi kedilerle, kuşlarla, ha? Hayvanlarla ilgilenseydim. Ama ben gidip benimle hiç ilgisi olmayan avukatlık mesleğini seçtiğim için müvekkillerimle ilgileniyorum. Hem de öyle bir nemrut, öyle bir sevimsiz ilgileniyorum ki. Emin olun benim müvekkilim olmak istemezsiniz. Bakın, bu yüz sizi yargılar. Hem de öyle bir yargılar ki mutsuzluktan içiniz parçalanır. İki cümleyi bir araya getiremiyorum. Bu videoyu var ya 27. tekrarda ancak çekebildim. Sırf annem ve babam avukat olduğu için ben de avukat oldum. Ya ben daha aileme, ben veteriner olmak istiyorum, avukat olmak istemiyorum ki diye kendimi savunamazken davalarda başkalarını nasıl savunayım ki? Elin kızları ve elin oğulları. Gelin ellerimizi birleştirelim. Herkesin sevdiği işi yaptığı bir dünya kuralım. Siz de benim gibi bir video çekin. Ya da bir mesaj yazıp elin çocuğu hashtag ile paylaşın. Şu elin çocuğu, elin kızı, elin oğlu efsanesine hep beraber bir son verelim. İnternete mi çıktın sen? Fenomen mi oldun acaba? Takipçi mi istiyorsun kızım?